Merhabalar arkadaşlar, merhabalar canlarım, hanımefendilerim, beyefendilerim. Arkadaşlar şimdi aklınızdaki kişiler için yine bir açılım yapacağım. Ama canlarım benim şimdi e, aklınızdaki kişilerle üçüncü kişiler ne yapıyor diye üçlü ilişkiler için bir açılım yapacağım. Bilginiz olsun. Bakalım üçlü ilişkilerde bugün aklınızdaki kişiyle hayatındaki kişi neler yaşıyormuş. Şöyle bir değerlendirelim. Yani bu insanın sizinle alakalı gidişatına bakalım. Kendine bakalım. Bir de üçüncü kişiyle alakalı durumuna bakalım. Anın enerjisinde bugün hangi enerjiler varmış hep birlikte sizinle birlikte ben de göreceğim arkadaşlar. Niyet ediyorum Allah'ın izniyle en yüksek bilgiyi ilahi plandan almaya, bilginin bana akmasına izin veriyorum. Gelen bu bilgiye de kanallık etmeye niyet ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım aklınızdaki kişilerle üçüncü kişiler ne durumdalar? Gidişat ne yönde? Sol tarafa sizi alacağım. Aklınızdaki kişiyle sizin için e, kartlar seçeceğim sol tarafa. Bakalım size neler söyleyecek. Oo, barışma teklifleri var. Wow. <laughs> Dakika bir gol bir maşallah. Bir de bu insanın kendi güncel enerjisine bakalım. O ne durumdaymış? Bir de üçüncü kişiyle arasındaki gidişata bakalım. Üçüncü kişiyle neler yaşıyormuş bu insan? Birer kart daha seçersem daha net bir şekilde ortaya çıkacak. Bakalım kartlar bize neler söyleyecek aklınızdaki kişilerle sizin için ve üçüncü kişi için gidişat ne yönde olacakmış? Bakalım. Birer kart daha seçersem daha net olacak. İlahi adalet devrede arkadaşlar. Çok net yani. Bakalım neler olacak.
Şimdi kartlar o kadar orantılı ve net bir şekilde geliyor ki. Yani pes. Enerji çok sabit arkadaşlar. Hiç değişmiyor. Yani güzel gidişat güzel. Şöyle bir negatif enerjiyi de dağıtayım da, çünkü bu üçlü ilişkilerde hep biliyorsunuz kötü enerjiler de karışabiliyor. Bunları bir temizlemek lazım. Şunu hemen bir temizleyelim. Ondan sonra genel gidişata bir bakalım. Niyet ediyorum bütün negatif enerjiyi yok etmeye. Öyle bir yanıyor ki pat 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 ateş patlıyor üstünde yani. Şöyle niyet ediyorum güzel temiz bir açılım yapmaya. Görüyor musunuz ne kadar tüttü arkadaşlar? Üf. İşte negatif enerjiler de karışınca üçlü ilişkiler böyle oluyor. O yüzden genelde bizler sevmeyiz. Bir camı açmam lazım arkadaşlar. İki saniyenizi alacağım. Hala da yanmaya devam ediyor tütsümüz gördüğünüz üzere ama sorun yok yani. Çoğu enerjiyi, kötü negatif enerjiyi dağıttık. O yüzden temiz bir açılım olacak. Haydi bakalım, bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi üçlü ilişkiler için baktığım zaman arkadaşlar aklınızdaki kişiden size çok hızlı haberler var. Ya bu haberi aldınız ya da almak üzeresiniz. Yeniden bir barışma teklifi var. Aklınızdaki kişiden size yeniden eylem var ve duygularıyla geliyor bu insan. Şunun farkında, evet size geldiği zaman biraz hala haksız zaferler elde edebilir. O kadar haksızlık yapıp zeytinyağı gibi suyun üstüne çıkmaya çalışabilir. Çünkü hisleri sizin yönünüzde. Yani onun duyguları zaten sizde. Beni dinleyen taraf, aklınızdaki kişi zaten sizi seviyor. Bu üçüncü kişiyle sadece evli olabilir. Belki toplumun bildiği bir e, hani e, toplumun burada üçlü ilişkilerde daha çok şey var yani aklınızdaki kişi evli. Yani toplum ne der, el alem ne der, bu tarz şeylere de önem verdiği için ama ilahi adalet devrede. Şimdi size baktığımda aklınızdaki kişinin duyguları sizde. Evliliğinde evet maddi manevi oraya yatırım yapmış ama sizin için de burada şöyle bir durum var. Ya bu insan evli değilse bile hani sizinle evlidir. Tekrardan geri size dönmek istiyordur. Belki size döndüğü zaman haksız bir zafer elde edebilir. Hani siz evliyseniz dostuna falan gittiyse. Ama yani burada çoğunluğun gelen enerjisi şu andaki e, toplulukta burada şey var. Yani evli bir insandan bahsediyoruz. Aklınızdaki kişi yüzde seksen sekiz evli, onu söyleyeyim. Hani yüzde on ikilik bir dilim belki şey olabilir. Hani e, evli olmayan tarafta olabilir. Ama burada baktığım aklınızdaki kişi yani yüzde seksen sekizi evli. Onu söyleyeyim. Şimdi aklınızdaki kişide e, çok büyük bir hayal kırıklığı var. Sizde de var. Yani o sizin onu bağışlamanızı istiyor. Size karşı daha sadakatle gelmek istiyor. Çünkü gerçekten bir çare zavallı bir hale gelmiş aklınızdaki kişi. Pişman yaptığı her şeyden. Ve kabullenmiş yani diyor alnın dikti gözlerine bakarken. Yani sizin e, onları bu şekilde kabul etmeyeceğinizin çok net bir şekilde farkında. Yani siz onlara diyorsunuz ki yani bu şekilde kabul edemem. Hayatındaki diğer insanı bitirip bana öyle gelmen lazım diyor. Diyorsunuz yani sizler öyle diyorsunuz. Yani evli olsun veya bekar olsun diyorsunuz ki hayatındaki diğer insanı çıkar bana öyle gel diyorsunuz geleceksen. Burada aklınızdaki kişi de şu var zaten. Ee, bir kişiye ya da bir duruma karşı duyulan, duyulan önlenemez isteği, bağımlılığı var. Hani irade dışı koparılamayan bağları var. Saplantılı bir şekilde bu sevdiği tarafa yani size doğru e, aklınızdaki kişi çok bağlı. Ee, yani aşkı neredeyse, sevdiği insan neredeyse, şimdiye kadar kimi sevip e, bugüne kadar göstermediyse, kime haksızlık e, zaferler elde ettiyse, kime haksızlık yaptıysa, haksızlık yaptığı tarafa doğru şu anda e, tekrardan gitmek için eyleme geçen bir aklınızdaki kişi var. Evet eskiden şu kararı almış, gelip kendini göstermek istemiş. Belki bir dönem size kendini kapatmış olabilir, siz onu engellemiş olabilirsiniz ya da o sizi engellemiş olabilir. Ya da arada engel yoksa bu insan şey yapmış olabilir, yani kendini kapatmış olabilir. Duygularını, hislerini böyle ne düşündüğünü, ne yaptığını belki size göstermiyor olabilir. Ama çok net yani şimdi e, aklınızdaki kişi sevdiği tarafa doğru kaderin de yardımıyla, tabii kader çarkı tekrar tersine dönmüş, eyleme geçiyor. Zaten e, eyleme geçerken de bütün yorgunluğuyla geçiyor.
Orada bir kart daha alalım. Yani diyor ben evli olduğu tarafta hani veya şu anda kimin yanındaysa orada gözünün önünü görmüyor. Ve artık bir sayfayı kapatıp yeni bir sayfa açmak istiyor. İlahi adalet devrede çünkü. Şimdi aklınızdaki kişi mutlu olmak istiyor. Affetmesini istediği bir insan var. Bu sizsiniz muhtemelen. Sizin onu affetmenize ihtiyacı var. Çünkü ölüm kartı ölüme ölüm vermiş. Yani bu insan size dönüyorsa bilin ki sağlam dönüyor. Yani geçmiş defterleri kapatıp dönüyor. Hani bu üçüncü kişiyle ne yapıyor derseniz, evet güzel bir e, aşk yaşamışlar. Bu hani aklınızdaki kişi evliyse karısıyla aşk yaşamış. Yok hani e, siz şeydeyseniz, mesela siz evliyseniz dostuna gittiyse dostuyla güzel aşk yaşamış. Ama şu anda onun gündeminde yani e, daha böyle ciddi bir e, düşünce yapısı var. Yani diyor ki ben hani mutlu olmak istiyorum. Beni mutlu edecek tarafa doğru gidip onunla diyor kalıcı bir ilişki yaşamak istiyorum. Hani evleneceksem de sevdiğim insanla evlenmek. E, çünkü sevgisi aşkı nereyeyse bu aklınızdaki kişinin kime aşıksa. Hani siz hissedersiniz bu insan size aşık mı değil mi, başkasına mı aşık? Kendi de itiraf etmiş olabilir belki size. Ben sana aşığım veya başkasına aşığım diye. Bu insan aşık olduğu tarafa doğru gidecek. Bilginiz olsun. Aşkı buradaki sizden yana. Yani üçüncü kişiye baktığım zaman üçüncü kişiden bir ayrılıyor. İster evli olsun, isterse siz bir yasak aşkın içinde olun. Ee, yani üçüncü kişiden ayrılıp size gelen bir aklınızdaki kişi var. Üçüncü tarafta da havadisler var. Yani orada nasıl bir havadismiş bu? Ne olacak orada? Ha, yolculuk var. Yani İtaatkar. Teslim olmak istiyor. Boyun eğmek istiyor. Karşı koymak, kendini vermek ve pes etmek. Hani karşı koymamak istiyor. Kendini vermek istiyor. Şöyle, eğer siz evliyseniz kocanız geri size geliyor. Havadis var. Ha, siz bir yasak aşkın içindeyseniz, bu adam evliyse veya bu kadın evliyse oradan kopup da size geldiği bir havadis var arkadaşlar. Bu üçüncü kişiyle arasında bir önemli olay olacak ve bunu siz de duyacaksınız. Bir havadis var. Bu üçüncü tarafla bir şeyler oluyor arkadaşlar. Orada çünkü yalanlar var, kaygılar var. Evet diyor, yalan var. Ne var orada? Rumi, orada neler oluyor? Üçüncü kişide bir olaylar var. Keşiş. Bilge kendine ait bir kandili olan kişidir. Ha. Üçüncü kişiyle gözünün önünü görmüyor. Yani bir bakalım ne olacakmış orada. Hmm, mücadele ediyor. Yani artık yüz yüze gelip konuşmak istiyor. Oraya karşı bakın, üçüncü kişiye karşı kılıç çekmiş. Yani çok net, evliyseniz kocanız geri size dönecek. Havadisi var çünkü. Yok siz yaşa, yasak aşkın içindeyseniz, bu insan evliyse o zaman da şöyle bir gündem var. Yani havadis var. Bu insan oradan çıkıp size doğru geliyor. Beni dinleyen taraf. Aklınızdaki kişinin üçüncü kişiyle arasında olaylar var.
Yani bu insan artık bir sayfayı kapatıp yepyeni bir sayfa açacak. Çünkü burada da kendi enerjisini çok kurnazlık yapmış, çok aldatmış, çok arkadan iş çevirmiş, gerçek olmayan durumlar yaratmış, çok keskin zeka, açık gözlüymüş. Kurnazlık yapmış yani, keskin zeka çalıştırmış, matematiksel işlemler yapmış. Yani e, hep proje, strateji yapmış kendine ait, kendi dünyasınca kurnazlıklar yapmış. Ama şu anda ilahi adalet devrede. Bir duruma ya da kişiye karşı diyor adil olma artık. Haksızlığın farkına varma, ilahi adalet. Yani çok net. Bu insan kime haksızlık yaptıysa artık o tarafa doğru eyleme geçiyor ve sağlam bir eylem. Bu üçüncü kişiyle bir ortak yakın gelecek yapmamız lazım. Bu üçüncü kişiyle aklınızdaki kişiyi ne bekliyor ortak yakın gelecekte? Hmm, yol ayrımı. Peki kendi dünyasında bir ortak yakın gelecekte ne yapacakmış bu insanın fikirleri ne? Ne yapmayı planlıyor bizim bu kurnaz tilki? Kendi iç aleminde ortak yakın geleceğinde neler çevirecek bu? iki, dört, altı, yedi tane kart da buraya almamız lazım. Bir de sizinle bir ortak yakın geleceğine bakmak lazım. Hmm. Şimdi belli oldu. Çok net yani bu insan kime haksızlık yaptıysa, kimi böyle sırtından vurduysa, kimin canını yaktıysa artık ilahi adalet devrede, o tarafa doğru artık sağlam bir gidiş var. Evet, çok net. Şimdi aklınızdaki kişiyle size ortak yakın gelecekte. Eskiden laf çokmuş, icraat yokmuş, çok laflar sözler vermiş, hiçbirini yerine getirmemiş, ihanet etmiş, canınızı yakmış ama e, şu anda soğuk olabilirsiniz. O da size soğuk olabilir. E, çünkü biraz aklı beş karış havada olduğu için, ama size geldiği zaman sağlam gelecek. Artık tüm e, hatalarından ders almış şekilde gelecek size geldiği zaman. Kendi iç dünyasında da zaten şu var. Eee... Yani bu insan şu anda mevcut her kimin yanındaysa orayla çatışma hali içerisinde ve ona iyi gelecek insana doğru elle tutulur gözle görülür sağlam bir gidiş yapacak. Bakın kendi geleceğinde bu siz varsınız. Ben sizi sol tarafa almıştım. Sizdeki kartın aynısını buraya verdi. Yani size elle tutulur gözle görülür sağlam bir şekilde gelecek. Eskiden geriye çekilmiş ama artık yönü sizin tarafa, yani size doğru geliyor. Bu üçüncü kişiye de evet e, orada çok kararsız ikilem yaşamış. Üçüncü kişiyi terk ediyor. Çünkü bu onun dünyasında çok önemli. Orada çok büyük olaylar, yani haberler var. Bu üçüncü kişiyi, aklınızdaki kişi yol ayrımına gelmiş, terk ediyor. Yani orada e, çünkü aklınızdaki kişi oraya kılıç çekmiş. Çok net yani.
Oraya kılıç çekmiş. Eskiden size hani yapmıştı ya, sizi böyle sırtınızdan vurup gitmişti ya. Hani bu üçüncü kişiyle yeni bir sayfa açmıştı ya. Şimdi üçüncü kişiyi artık kapatıp size doğru gelip yeni bir sayfa açacak. Peki benim anlamadığım neden böyle bir şey oldu? Şu anda kader tam tersine dönmüş arkadaşlar. Hani eskiden siz bir ayrılık, büyük bir yıkım yaşadınız ya, bittiniz ya ama temellik yani sağlam bir bitiş yaşadınız ya. Şimdi de bu aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle sağlam bir bitiş yaşıyor. Yani evliyse boşanacak. Hani bu üçüncü kişi eğer yasak aşktaysanız siz boşanacak. Yok e, siz evliyseniz yasak aşka gittiyse o yasak aşkı bırakıp bitirip gelecek. Yani burada ilahi adalet tecelli edecek. Her kim haksızlığa uğradıysa, her kimin canı yandıysa canı yanan tarafa hakkı teslim edilecek. İlahi adalet devrede. Bir de Rumi'ye sorayım. Rumi neler oluyor? Bir bakalım neler söyleyecekmiş Rumi de bize. Rumi diyor ki kılıçların beşlisi. Ey fedakar olanı bıçaklayan kendini bıçaklıyorsun. Üç tane kart alalım. Kendini küçümseme, Allah'ın gözünde değerlisin. Ve de gerçek aslan kendini fetheden kişidir. Ha, bu insan kendi kendini fethediyor. Yani kendi duygu ve düşüncelerinin farkına varıyor artık. Yani bu insan artık neyi istediğinin çok net bir şekilde farkına varmış. Çünkü bir sayfa kapanıp yeni bir sayfa açılıyor. Para konusunda çok sorumsuz ya da çok dikkatli olma, iyi iş kararları daha az şanslı olanlara verme. En kötüsünü bekleme, kendi kendini dolduruşa getirme, uykusuz geceler demiş. Ve de havası. Yani parlak yeni fikirler, ilham, bir durumdaki gerçeği görme, zorlu bir başlangıç. Aklınızdaki kişi artık gerçeğe uyanmış. Yani çok net şunu söyleyeyim. Kim haksızlığa uğrayan taraf kimse, evli olun veyahut da yasak aşkta olun. Hiç fark etmez. Haksızlığa uğrayan tarafa ilahi adalet tarafından hakkı teslim edilecek. Yani aklınızdaki kişi size geri gelecek. Eğer siz haksızlığa uğradıysanız size gelecek. Ama siz birilerine haksızlığa uğrattıysanız aklınızdaki kişi o tarafa doğru gidecek. Yani insan kişi kendini bilir arkadaşlar. Burada haksızlığa uğrayan tarafa ilahi adalet tecelli ediyor. Aklınızdaki kişi haksızlığa uğrattığı kişiye doğru tekrardan duyguları artık e, güzelleşmiş ve e, bu haksızlığa uğrattığı kişinin kıymetini anlamış ve hakkını teslim etmeye gidiyor. Çok net ve bir sayfa kapanıyor. Sağlam bir bitiş var. Yani şimdiye kadar hani siz bir bitiş yaşadınız ya, sıra üçüncü kişilerde. Üçüncü kişiler çok sağlam bir bitiş yaşayacak ama bu kökünden artık. Yani ya e, e, nasıl denir ona? Yani artık burada ya siyahsınız ya beyazsınız arkadaşlar.
Çok net, ortası yok yani. Size gelen insan sağlam geliyor, sizden giden adam da sağlam gidiyor. Bunu söyleyeyim. Gelen insan sağlam geliyor. Üçüncü kişileri kapatıp geliyor. Ama giden adam da sağlam bitirip gidiyor yani sizden. Onu söyleyeyim. Giden temelli gidiyor, gelen de temelli geliyor. Çok net. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim arkadaşlar. Hepinize şifa olsun. Yani ilahi adalet kim haksızlığa uğradıysa onun yanında. Hakkıya hakkını teslim etmeye geliyor. Çok net yani. Çünkü burada o kadar e, adilce bir şey var ki ilahi adalet devrede. Şimdiye kadar aklınızdaki kişi kime haksızlık yaptıysa, kime ihanet ettiyse o tarafa doğru gidip artık yılların bedelini ödemeye gidiyor. Hakkı, haklıya hakkını teslim etmeye gidiyor ve sağlam. Yani gittiği yerde sağlam bir e, başlangıç yapacak. Artık korkular falan geride kalıyor. Yani terk etmesi gereken tarafa artık temelli terk ediyor ve gitmesi gereken tarafa da artık temelli gidiyor. İlahi adalet devrede arkadaşlar. Peki şuradan da bir enerjisine bakayım. Aklımızdaki kişinin enerjisi nasıl olacakmış? Nasıl bir eyleme geçecek? İki tane verdi. Tamam. Yalnız ve yalınsın, tıpkı bir ada gibi tek başına zaman geçirdiğin bir dönem. Fakat deniz senin varlığından haberdar. Bu insan yalnızlığa, kendi içine çekilmiş, kendi kabuğuna çekilmiş. O yüzden gitmesi gereken yere doğru gidecek sağlam bir şekilde.